Bursa Muradiye Külliyesi'nde Şehzade Mustafa Han Hazretlerinin kabrindeyiz. Kendisi Kanuni Sultan Süleyman ile annesi Türk asıllı son gözde Haseki olan Mahidevran Sultan'ın oğludur. Osmanlı şehzadeleri arasında en iyi yetiştirilmiş, en değerli şehzade olarak tarihe geçmiştir. Şehzadeliği döneminde başına kavuk giymiş, kavuk giyme simgesi olaraktan kavuğun padişahlık alameti olduğu göstergesiyle kendisinin padişah olacağı düşüncesi, hakim inancı yaygınlaştırılmıştır. Yeniçeriler ve ulema tarafından çok sevilmiş, bu şekilde güzide bir şehzade olarak yetiştirilmiştir. Fakat Rutenyalı Hürrem Sultan'ın ve Hırvat dönmesi Topal Rüstem Paşa'nın entrika ve fitneleri sonucu Konya Ereğlisi yakınlarındaki Akkonak Tepesi'nde bir hiç uğruna 6 tane dilsiz cellat tarafından boğdurulmuş ve cenazesi bir İran halısının üzerine bırakılmıştır. Tarihçilerin nakline göre halının üstüne o anda düşen şey Mustafa'nın cansız bedeni değildi. Bir ulusun, bir devletin, bir milletin geleceğiydi. Maalesef bir hiç uğruna 38 yaşında çok iyi yetiştirilmiş bir şehzade katledilerekten devlet Kanuni'den sonra 2. Selim gibi sıradan bir padişahın eline geçmiş ve nitekim duraklama dönemine girmiştir. Güzideler, Şehzadeler Güzidesi Mustafa Han Hazretleri Bursa Muradiye Külliyesi'nde yatmaktadır. Allah kabrini nur, makamını cennet bostanları eylesin inşallah.